on yediye otuz iki puan durumunuz devam ediyor. Şimdiki oyunumuzun adı Bas Basabilirsen.
Biz değil mi?
Her iki ekip de birbiriyle yarışıyor burada. Bu, doğru cevapta butona basarsanız karşı ekipten birini eleyeceksiniz. Eğer yanlış cevapta basarsanız butonu siz eleneceksiniz. Anlaşıldı. Her şey çok basit.
Evet.
Kesin
Büyük bir ihtimal ilk elenen ben olacağım. Yani eğer onlar bilirse.
Berkay kesin bir strateji geliştirdi. Sizin de geliştirdiğinizi bilmiyorum.
Seni en sona bırakacağım bebeğim, rahat ol.
İlk sorum geliyor. Hazırsınız.
Doğru cevap
Popolarınız sadece poponuzun değmesi yeterli.
Popo ile ilgili soru soracağım sana. Ben kalkıyordum yani.
Bu
Ay kaldırmayın yani öyle atlayacağım diye.
Popo ile ilgili soru gelecek.
Bir İlyas Salman filmi. Fakir Milyoner, Çöpçüler Kralı, Kibar Feyzo, Banker...
Banker,
Banker Bilo.
Banker bir...
İdo bastı.
Banker Bilo.
Doğru. Kime eliyorsun?
Hadi canım ya. Ya tadını çıkar. İdo tadını çıkar. İdo tadını.
Bak biz
Kıyamam sana ya.
Boynu bükükler.
Yemin ediyorum en böyle en böyle. en adamı-
İkinci soruma geçiyorum. Altı harfli bir sayı. Üç, sekiz, on bir, iki.
sekiz.
O sekiz dedi zaten.
İkimiz de değil.
Hayır hayır elendin, hadi bay bay. Onu gönder. Hadi gönder, hızlı gönder, hızlı gönder İdo. İdo hızlı gönder.
Bir dakika, önemli. Önce kim bastı? İdo bastı.
Biz bastık. Ama zaten o sekiz dedi.
Yanlış yerde bastın.
Hayır yanlış yerde basmadı.
Hayır.
Evet.
Penaltı. Penaltı.
Berkay'ı eleyelim lütfen.
sekizden sonraki sayıyı okur musunuz?
Bence de Berkay gitsin.
sekizden sonra.
Berkay kalsın. Mücadele.
sekizden sonraki sayı.
Ne dedim ben?
sekizden sonraki sayı.
Bence Berkay gitsin.
O sekiz, on bir.
on bir. Doğru cevap on birdi ama önce doğru cevap
İdo'cum.
Basma.
on bir değil zaten.
Ama o da değil.
Basma Dedim. O kalkınca sen hazır ol dedim.
Evet.
Bu
Nasıl bir yalan?
Sekize- sekize beş
Ha bak olay neymiş, strateji neymiş biliyor musun Vatan? O kalkınca sen hazır, ol demiş, çocuğa yanlış manyel vermiş.
Hazır ol.
Ama ne yapalım?
Ha, o zaman ben İdo'yu alayım buraya. İdo, İdo alayım seni buraya.
Yani-
Seni Vatan'ın yanına alalım.
Canım benim gel.
Şöyle gelir misiniz?
Aynen aynı şey yok o. Forma çıkartıyor.
Üçüncü, üçüncü soruya geçiyorum.
Tuana sen hazır.
Solungaçlı bir hayvan. Karga, kelebek, at, kertenkele.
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 Dinozor, dinozor.
Ee, şöyle söyleyeyim.
Ay F iki yedi. Ama F iki yedi yani.
Solungaçın, kertenkelenin...
Nerede?
Bir şey söyleyeceğim. Solungaç ne demek ki? Ben bilmiyorum.
Peki yedi ama.
Tebrikler, tebrikler.
Ya bir saniye, bir saniye solungaç, solungaç ne demek ben bilmiyorum.
Solungaç ne demek?
Ben bilmiyorum.
Ben sana bir şey söyleyeceğim.
Solungaç ne demek?
Hayır bir dakika.
Şnokel, şnokel.
Ya ama artık Ve bir şey, bir şey söyleyeceğim.
Balıklardaki şnokel.
Solungaç ne demek diye kıza, kıza söylüyorsun da.
Sayın şefim, lütfen.
Sen solungaçın ne demek olduğunu biliyorsun da.
Ama iguana dedi zannet. Iguana, yüzen iguanalar vardı ya.
O zaman niye bilmediğin şey
Kertenkele bayağı. Bir de kertenkele var onun dişisi.
Ama Ben o oldum işte.
Elendin, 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 bravo, elendin, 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 elendin.
Ben şu anda kertildim. Öpüyorum sizi.
Ama ben daha hala öğrenemedim solungaç.
Bak bu çok kolay. Bir kuaför malzemesi. Jant, tornavida, iğne, matkap. Otur.
Hayır, otur, ne yapıyorsun?
Melike otur. Ütü, fön.
Herkes sakin olsun, ben de. Ben de. Ben de.
Sıkıntı yok.
Şunu bir düzeltelim bir saniye. Evet.
Bir şey söyleyeceğim. Ayshe niye üstüme çıktı?
Ben ya atladım şimdi duyunca.
Ayşe'nin bildiği bir soru vardı onda da.
Hayır, bildiğim kelimeler duydum sonunda anladım kelimeler.
Hiç sorun değil. Ayshe üstüme çıkabilirdi.
İdo, senin için savaşıyoruz.
Her şey senin için.
Ayshe zaten baksana tüy siklet çıksana olur. Bir şey oldu mu, acıdı mı canın?
Ne olur Yok, hiçbir şey olmadı.
Melike, Melike kalkmışken bir gider misin?
Tuana'cığım kimi eliyorsun?
Eleme hakkımı saklayıp bir sonraki yarışmada kullanırım.
Olmuyor.
<laughs> Bir dakika tamam. O zaman Melike seni
Onlar bilerek yapıyor. Şimdi biliyorlar benim Türkçe kelimelerde yetersiz olduğumu.
Ben sana yardımcı olacağım hayatım. Ben sana
Bilmediğimi bile hepsini
Hazırız.
Ee, bir Ajda Pekkan şarkısı.
Hazırız.
Düşünme hiç, oyalama beni. Olanlar oldu bana.
Bravo. Bas bas bas.
Bak sana.
Bas ulan.
Kim?
Oyalama beni be tüh ya.
Ya ne bileyim. Ya oyalamadım sıcaktım bana bas bas dedim yok gene bir şey bir, gene çakallık yapıyor dedim kaldım böyle ne yapayım.
Ay gerçekten.
Çok çirkefler ne yapayım artık
Ben karşıya geçeyim, ayıp olmasın ya.
Cihan'ı oraya versek
Tek başına kalmasın ya.
Kıyamam ben sana.
Vallahi Ayshe.
Yazık ya. Kızcağız. Ay bir bassana.
Dedim bir bassana diyor.
Hepinizi buraya davet ediyoruz.
Bas
Bravo. Neyse ben puan durumu, ben puan durumunu veriyorum.
Ben deliyi severim abi.
Ee, sizin...
Ee,
O biz oluyoruz ama artık yani.
Hayır onlar bebek işte bebek.
Ebeveyn e, ne o şarkı?
Kaça kaç oldu?
Ve diğer oyuna geçiyoruz. Puan durumu siz kırk puandasınız. Sizler on dokuz puandasınız.